Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde sütlü kurabiye tarifimiz var. Yarım su bardağı sütümüz var. Yarım su bardağı sıvı yağımız var. 1 su bardağı pudra şekerimiz var. 1 tatlı kaşığı kabartma tozumuz var. 1 tane vanilyamız var. Bir yumurtanın sarısı var. Akını hamurun üzerine süreceğim. Şimdi burada da 3 bardak unumuz var. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Öncelikle yumurtamızı dökelim. Pudra şekerimizi de döküyorum. Arda, demin ki dedik çık, niye çıkmıyorsun ya? Şimdi yağımızı döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sütümüzü de döküyorum. Hepsi yarımşar bardak. Ben bunların hepsini videomun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Vanilyamız da bir tane. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi spatula ile karıştıralım. Ellerimi de önceden yıkamışım. Şimdi unumuzu katıyorum. Bismillahirrahmanirrahim unumuza da. Ununa göre değişebilir. Malzemesine göre yani değişebilir sevgili takipçilerim. Şimdi diğerini de dökelim. Eğer fazla yumuşak olursa içine biraz un katarım. Onu da size söylerim. Şimdi spatulamı çaralım. Eline yoğuralım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi bunun hamuru biraz hafif yumuşacık olacak, fazla değil. Ununu katmayacağım. 3 bardak unumuz gitti. Kıvamı çok muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Güzelce yoğuralım. Pürüzsüz olsun. Buradan böyle bir kaşık verelim. Kıvamı çok muhteşem oldu sevgili takipçilerim. Çok güzel oldu. Yani fazla bunu sert yapmayacağım. Bu biraz yumuşak olacak. Hamuru yumuşak olması lazım bunun. Şimdi ellerimi yıkayacağım. Yıkadıktan sonra görüşürüz yaparken. Kıvamı çok muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Şimdi yumurtanın akına batıracağım. Ondan sonra cevizimizin içine batıracağım. Ceviz yok ise fındık da olabilir sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, işte böyle. Çok muhteşem. Şimdi böyle diziyorum tepsimizin içerisine. Çok muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Hamuru çok muhteşem kıvamında bir hamur oldu. İster büyük yapın, ister küçük yapın. Canınız nasıl isterse öyle yapabilirsiniz. Şöyle. Şimdi yumurtaya batırıyorum akına. Ondan sonra cevizimize batırıyorum. Çok güzel. Çay saatlerinde çok güzel olur. Yani bayramlarda, seyranlarda, çay saatlerinde çok muhteşem bir şey olur. Sütlü kurabiye. Cevizli, sütlü. Şöyle. Çok güzel. Yani bu tarif çok muhteşem bir tarif. Benim tarifimden de hiç şaşmayın. Çok güzel tarif.
Yine aynı yumurtamıza batırıyorum akına. Cevizimize de batırıyorum. Çok güzel. Benim elim biraz iri alışmış. Siz biraz daha ufak yapabilirsiniz. Çok güzel. Bir de yanına güzel bir çay. Çok muhteşem çay da olur. Çok güzel yani çay saatine çok muhteşem olur. Şimdi cevizimize de batırıyorum. Güzel. Siz bunun iki katını da yapabilirsiniz. Ben az yapıyorum. Zaten hani şekerim var. Ben pek tatlıyla aram yoktur. O yüzden gelin kızımız, oğlumuz da biraz diyetlidirler. O yüzden fazla ben bu sene pek tatlı yapmadım. Baklava da yapmadım farkındaysanız. Çünkü bunlar yemediği için ben de yapmadım. Kime yapacağım? Kimse yiyen yok. Ben zaten hiç ağzıma almam. Zaten Ahmet de pek yemiyor yani buna yasaktır ona da böyle şeyler. O da pek yemediği için fazla da yani tatlıya da önem vermedim. Bakalım bu ölçüden ne kadar şeyimiz çıkacak. Sütlü kurabiyemiz. Vallahi bir şey de bulamıyorum ki konuşayım. Bazısı öyle çok konuşuyor, bitirene kadar konuşuyor. Ben fazla laf bulamıyorum ki konuşayım. Bazısı öyle yapıyor. Ben de fazla konuşma yani laf bulamıyorum. O yüzden konuşamıyorum. Azıcık kaldı bitirmeye arkadaşlar.
Çok güzel yani vallahi bu kurabiye çok güzel. Yani çay saatlerine güzel gider. Şimdi bitirdim, sonunu yapıyorum sevgili takipçilerim. Şimdi önceden ısıtılmış fırınımıza vereceğim. Çok muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Çok muhteşem oldu sevgili takipçilerim. Şimdi önceden ısıttığım fırınımıza vereceğim. Piştikten sonra da görüşürüz. O ölçüden sevgili takipçilerim 23 tane sütlü kurabiyemiz oldu. Şimdi fırına vereceğim. Piştikten sonra görüşürüz. Kurabiyelerimiz pişti sevgili takipçilerim. Çok muhteşem oldu. Altı da çok güzel. Onun da altı çok güzel, bir kırayım göstereyim dedim ama sıcaktır ama bir şey olmaz. Çok muhteşem oldu sevgili takipçilerim. Baksana vallahi çok güzel oldu. Kurabiyemiz servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, Emriye'nin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçiler.